Merhaba arkadaşlar. <laughs> Düştük yollara yine. Bugünkü görevimiz e, tabii mesaiden sonra artık yani işimiz gücümüz yok. Eve geldik. İşte biraz toparlandık. Büyük kızımla bir yere gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Onun bir ödevi var. Okuldan bir ödev verdiler, vermişler. Ve bu tür ödevleri çok veriyorlar. E, işte uzak mesafeli bir yere, bir tur bölgesine işte tur yapıp ondan sonra orayla alakalı resimler, videolar çekip sanırım bunu da PowerPoint şeklinde öğretmenine göndermek. Ben ona şey konusunda yardımcı olacağım. Şimdi bir yere kadar gideceğiz. Ondan sonra oradan biraz yürüyeceğiz falan filan. Güzel bir yere gideceğiz. O da fotoğraflar çekecek işte. Videolar çekecek, konuşacak falan filan. Ama önce küçük kızımı okuldan alacağız şimdi. Çünkü o da, o da ayrı bir görev. Onu okuldan almamız gerekiyor. Ama eve uğrayamayacağız aldıktan sonra. O da bizimle gelecek. Bu çalışmaya o da katılmış olacak. Herhalde onu da şimdi önce arıyoruz. Şimdi okulun önüne gideceğiz. Telefonla öğretmenini arıyoruz. Öğretmeni onu aşağı gönderiyor. Okula giremiyoruz. Malum korona tedbirleri. Okula gelmek üzereyiz. Şu otobüsleri göstersene bak. Bu otobüsler de arkadaşlar çocukları bekliyor. Saat üçte çocuklar çıkıyor. Onları evlerine bırakıyor. Yani daha doğrusu işte. Arkadaşlar merhaba tekrar. Burada çalışan anne babalar için, meşgul olan anne babalar için S F O dediğimiz serbest etkinlik saatleri. Bu arada kızım, <laughs> büyük kızım geliyor şu an. Burada kalıyor çocuklar işte saat, atıyorum okul saat ikide bitiyorsa saat beşe kadar falan, size uygun saate kadar burada çocuklar kalıyorlar. İşte farklı farklı etkinlikler yapıyorlar. Bunun tabii ekstra bir ücreti var. Hoş geldiniz. Evet, kızım her zamanki gibi benden gizleniyor yine. Gizlenerek arabaya biniyor. Kendisini görmediğimi zannediyor. Evet. <laughs> Bu oyunu her gün yapıyoruz neredeyse. Alo. <laughs> Merhaba de.
Merhaba.
Sen de bize katılmak ister misin bugün? Şimdi ablanla bir çekim yapmaya gidiyoruz. Tamam mı? Beraber halledip gelelim, olur mu?
Hemen şimdi gidecek miyiz?
Hemen gideceğiz.
Hı hı.
Eve gitmeden.
Kemerini tak.
Çünkü vaktimiz yok. Azıcık ter kokmuşsun sanki.
Yok.
Rampaya gidiyoruz arkadaşlar. Rampa aslında bizim Türkçe'de kullandığımız rampa. Daha önce buraya gelmiştik. Siz biliyorsunuz aslında burayı. Yani şu yamaç paraşütçülerinin üzerinden koşarak atladığı ahşap zemin, rampa dediğimiz yer. Burada son bir haftadır bayağı yoğun bir yağış vardı arkadaşlar. İşte bugün ilk defa böyle güneş açtı. Bundan sonra da böyle devam edecek gibi duruyor. Biz de ekip olarak gördüğünüz gibi devam. Norveçliler yanlarında böyle mont falan taşımıyorlar. Ama bizim hepimizin yanında mont var. Görüyorsunuz. Biyolojik olarak hala adapte olamadık maalesef. O tedbir meselesi işte. Aman orası çıkınca şey olur, serin olur, eser. Ki öyle aslında. Yani yanlış değil arkadaşlar. Koronadan sonra vücut ya yatmaya alıştı ya böyle hücrelerime yeterli oksijen gitmiyor, bilmiyorum. Anlayamadım tam. Yürümek istemiyor yani şu an. Çek sağa diyor <laughs> ama şey yapmayacağım, pes etmeyeceğim inşallah. Devam. Söyledim ya arkadaşlar, bugün konumuz aslında eğitimle alakalı biraz. Ben kızıma yardımcı olmak için buradayım. Hem de tabii tur yapıyoruz. Güzel oluyor benim için. Yürümeye alıştırıyorum vücudumu biraz. Bu tür ödevler çok yapıyorlar burada. Ben birazdan kızıma da vereceğim mikrofonu. O da anlatacak size birazcık. Ne yapacağız işte? Diyor ki yani çocuğu artık buradaki amaç tahmin ediyorum doğayla baş başa olma. Bakın yürüdüğümüz yolları görüyorsunuz. Yani normal asfaltta gitmiyoruz. Bayağı zorlu bir yol aslında, hani yokuş, çamur falan. Öğrenciyi bu ortamla buluşturmak. İşte bunu da ispatla diyor yani. Fotoğraf çek, video çek, orada konuş falan. Bu durumda bana ispatla diyor öğretmen. Kızım, şu an başrolde sen varsın ona göre. Kameraya çıkmak istiyor. Hem de birazcık utanıyor. Çok arada kalıyoruz böyle, ne yapalım. Evet, şu an seni çekiyorum. Dikkat et. <laughs> Küçük kızım da ablasına yardım etmeye geldi. Çocuklar şuradan gidebiliriz bakın. Kestirme burası. Şöyle şuradan. Kestirmeler birazcık zorlu oluyor ama. Bakın. Böyle.
Arkadaşlar ben bu anlara bayılıyorum işte. Uzun bir yürüyüşten sonra şu manzarayı görmek. Bakar mısınız? Evet. Kızım şuradaki şu çiftlikteki atları seyretmeyi çok seviyor. Şurada atlar var. Evet. Güzel bir gün. Güzel bir manzara. Burası rampa arkadaşlar. Ben sizi bir gün yine bizim memleketimizin çok güzel bir tur yeri var. Ha, Tommerane. Biraz zorlanıyorum söylemekte. Tom, Tommerane diye bir yer var. Çok güzel. Orayı götüreceğim sizi bir gün. Şurada arkadaşlar. Böyle koşup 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 koşup. Şöyle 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 şöyle. Ya iyi cesaret ya. Gerçekten iyi cesaret. Rüzgar var mı bilmiyorum ama şu an şöyle biraz rüzgarı engellemeye çalışıyorum. Şuradan koşup arkadaşlar şuradan bir atlıyorlar. Ondan sonra şu bölgede saatlerce süzülüyorlar. Ay. Çıkarayım, çıkayım yukarı biraz. <laughs> Evet. Manzaraya bakar mısınız? Manzara gerçekten çok güzel. Mesela müzik derslerinde biliyorum kızım biraz da müzikle ilgileniyor. Mesela gruplara ayırıyor öğretmen. Bir tane şarkı veriyor. Herkes ya da seçiyor. Bir liste var, şarkı listesi. Ondan sonra işte atıyorum iPad'lerinde bir program var. Diyor ki bu programı kullanarak işte oradan efektler alıp arka fon, arka plan yapıp işte ne bileyim içlerinde enstrüman çalanlar varsa onların katkıları oluyor. Sonra arkadaşlar bu şarkıyı işte üç kişi, dört kişi, beş kişi neyse hazırlayıp kendilerine göre böyle bir cover gibi ondan sonra sınıfın huzurunda söylüyorlar. Yani işte bir hafta, bir buçuk hafta neyse bir süreleri oluyor. Mesela müzik ödevi bu gibi.
Evet arkadaşlar. Şimdi mikrofonu kızıma veriyorum. Bakalım biz bugün buraya niye geldik? Bu tür görevler, bu tür ödevler nasıl oluyor? Buradaki amaç ne? Bir, bize birazcık anlatsın bakalım. Hafif bir rüzgar var ama inşallah çok etkilemiyordur. Evet, niye biz buradayız şu an?
Bizim okulda seçmeli ders olarak ben beden eğitimini seçtim yine. Şu an koronadan dolayı dışarıda kendimizi evde yapmamız gerekiyor dersleri. O yüzden işte bazen böyle turlara çıkmamız lazım ya da böyle voleybol, futbol, basketbol gibi şeyler yapmamız lazım kendimiz. Bu, bu seferki ödevde iki saatlik bir tura çıkmamız lazım böyle ya rampaya ya da başka bir yere gitmemiz lazımdı. Biz de babamla buraya geldik. Şimdi ödev burada işte fotoğraflar çekmem lazım. Buraya geldiğimi kanıtlamam lazım öğretmene. Sonra fotoğrafları eve gidince iPad'ime göndereceğim. Orada bir Word sayfası yapıp onu öğretmenime göndereceğim. Öğretmen de ona göre bana karakter verecek. Ya işte aa, evet iyi olmuş ya da olmamış gibi. Böyle.
Teşekkür ediyoruz. Sen güzel oluyor mu böyle e, oturup sınıfta mı ders işlemek daha zevkli yoksa bu tür aktivitelerle mi işlemek?
Bence böyle daha iyi. Kendim oluyorum ben. Temiz hava.
<laughs>
<laughs>
Evet, başarılar. Görüşürüz.
Teşekkürler.
Öyleymiş arkadaşlar. Tabii ki her zaman doğallıktan yanayız. En güzel doğal olanı. Her şeyi. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, görev tamamlandı. Şimdi eve dönüyoruz. Güzel bir çalışma oldu bizim için. Ben seviyorum yalnız bu çalışma sistemini. Öğrencilerin çalışma sistemini daha doğrusu. Örneğin oğlum lisede özellikle çok daha böyle ciddi konular ele alınıyor. Mesela bu Amerika seçimleri döneminde işte oğlum şey olmuştu. Gruplara ayrılmışlardı. Ee, işte bir, bir grup Biden'ı destekliyor, bir grup Trump'ı destekliyor. İşte o da Biden'ı destekleyen gruptaydı. Ondan sonra karşı tarafta da bir işte daha, daha sonra arkadaşlar bu gruplardan her gruptan bir temsilci, yani bu konuyu iyi anlatabilecek bir temsilci seçiyorlar ve sınıfın huzurunda o iki grubun lideri tartışıyorlar falan. Oğlum da işte Biden'ı destekleyen bir gruptaydı ve onu seçmişler şey olarak. Hani kendini ifade etmesi falan fena değil. Oğlum o konuda fena değil yani. E, onu da arkadaşları <coughs> fark etmişler demek ki, onu seçtiler. Yani çok müthiş bir tartışma oldu. Neden? Oğlum belki bir hafta boyunca, belki on gün boyunca bu konuda araştırma yaptı. İşte Biden'ın fikirleri, işte şeyin fikirleri, Trump'ın, bunların hepsini arkadaşlar şey yapıp bu araştırmaların hepsini birleştirip kafasına yerleştirip o tartışmaya çıkıyor ve gerçekten iyi bir performans yapıp işte en sonunda şey yapıyorlar, oylama yapıyorlar, hani kim daha güzel ifade etti şeklinde. Ee, oğlumun grubu kazanıyor falan filan. Yani e, tabii bunların hepsi bir yana, e, çocuk Amerika siyasi kültürünü, işte ırkçılıktır, şudur budur, yani tarafların hani savunduğu fikirler konusunda çok ciddi bilgiye sahip oldu yani. Anlıyor musunuz? Yani hayatı boyunca da unutacağını düşünmüyorum yani. Bir de bunu, yani bu bilgiler yani kuru kuru bilgi değil. Çıkıp bunları birine karşı savundu, sınıfın huzurunda bunları sundu falan filan. Öğrenmede çok etkili olduğunu düşünüyorum. Bunun gibi bir sürü konu yani. İşte ırkçılıkla ilgili, işte işte terörizmle ilgili bir sürü şey. Bunlara ciddi manada hazırlanıyorlar ve arkadaşlar bunları sunuyorlar. Bu hakikaten kalıcı bir öğrenme meydana getiriyor. Ee, biz de işte ona benzer bu minvalde bir şey yaptık bugün. Ee, güzel oldu. Kızım e, tabii bunları toparlayacak, daha böyle işte prezentasyon, belki PowerPoint haline getirip öğretmenine gönderecek. Ben de ona destek olmuş oldum. Güzel oldu benim için de. Umarım güzel bir vlog olmuştur. Umarım biz eğlendik, siz de <laughs> eğleneceksiniz bunu seyrederken.
Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bye. Arkadaşlar merhaba. Ya ben böyle sonradan bir şey ekliyorum. Kısa bir görüntü ekliyorum. Önemli bir şey olduğu için bunu çekmeye karar verdim. Videonun bütünlüğünü de bozmuyor, bozmak istemedim. Yani orada bir yanlış bilgi verdim size. Onu düzeltmek için çekim oldu bu. Oğlumun bir faaliyetinden bahsetmiştim. Hani okulda öğretmeni işte iki gruba ayırıyor. Bir, ta, bir grup Biden'ı destekliyor, bir grup Trump'ı destekliyor falan. İşte oğlum Biden'ı destekliyor falan filan şeklinde. Destekleyen grupta ve kazandı falan gibisinden. Oğlum videonun o ham halini seyrederken ya baba dedi, ben dedi Trump'ı aslında dedi, Trump'ı anlattım dedi, Trump'ı savunmuştum dedi. Şimdi tabii bu çok ilginç bir durum yani. Burada Norveç'te Trump çok sevilmiyor. Hatta hiç sevilmiyor diyebilirim yani. Çünkü burası çok eşitlikçi, demokratik falan filan bu tür değerlere ciddi önem veren bir toplum Norveçliler. O yüzden Trump sevmedikleri gibi çok irite oluyorlar Trump'a karşı açıkçası. Hepsi yani gençlerinden tutun yetişkinlerine kadar. Dolayısıyla çok önemli, çok ilginç bir şeydi bu. Ben bunu nasıl pas geçtim anlayamadım. Bunu mutlaka sizinle paylaşmam lazım. Arkadaşlar öyle güzel argümanlar ortaya koyuyor ki, o kadar güzel ifade ediyor ki, Trump'ı öyle bir anlatıyor ki, Trump'ın tezlerini öyle bir savunuyor ki orada. Kazanıyor ve karşısında Norveçli bir bayan öğrenci var, kız öğrenci var. Ona karşı yani onun işi çok kolay tabii, yani normal anlatıyor falan filan ama oğlum çok çok ciddi araştırma yaptı böyle. Çok ciddi böyle işte belgeseller, görüntüler falan filan inceledi. Fotoğraflar paylaştı orada ve gerçekten kazandı ve en yüksek karakteri aldı o dersten. En yüksek notu aldı. Yani bu çok hoş bir şey tabii ki. Yani Trump gibi hiç sevilmeyen bir insanın ortaya koyduğu argümanlarla, araştırmalarıyla, ifadeleriyle sınıfta bütün birçok öğrencinin desteğini alarak moderatör de zaten kararını veriyor en son. Diyor ki işte Trump tarafı kazanmıştır şeklinde. Dolayısıyla ben bunu ifade etmek için tekrar sizin karşınıza çıktım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.